Herkese merhaba. Bu videoda WhatsApp'ta sohbet yedeklemesini nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için WhatsApp'ı açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ üst tarafta bulunan üç noktaya dokunuyoruz. Açılan menüden ayarlara giriyoruz. Sohbetler seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra ekranı yukarı kaydırıyoruz ve sohbet yedeği seçeneğine dokunuyoruz. Açılan ekranda sıklık ayarına tıklıyoruz. Yedekleme sıklığı ayarını devre dışı olarak ayarlıyoruz. Bu sayede WhatsApp sohbet yedeklemesini kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.